Yandı. <Gülüyor> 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 Ay elim çok kötü. Nasıl Valla araba çalışmıyor, niye bilmiyorum ya. Bakın şuradan tam... Şuradan belli ya. Kaptan lazım. Şuraya bir bakayım. <laughs> şuradan bir ses geliyor mu anlamadım yani şu kısmı. <laughs> <laughs> çalışmıyor araba. Deli olacağım. Ne şuradan ses geliyor böyle tır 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 ama anlamıyorum ben yani. Telefonun şarj bitti. Bilmiyorum ne yapacağım yani. Yardımcı olur musunuz bana? Bir dakika bakın o zaman burada ses var ama ne var anlamıyorum. Bakın şu de tam. çalışmıyor ya. Geç kalacağım işim var. Yani bilmiyorum yardımcı olun bana bir şeyler yapın. Kaldım yolda. Şuradan bir ses geliyor. Buradan da geliyor. Yani her tarafta ses geliyor. Buradan geliyor, buradan geliyor. Anlamıyorum. <laughs> Lanet olsun ya, lanet olsun. Geç kalacağım ya. Kuntar mı? E, zaten arabayı kaçırdım, anne bilmiyor. Şimdi bana bağıracak. <gülüyor> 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 Yukarı kalksak gelmez mi? Ha? Yukarı kalksak... Hiç bir şey gelmiyor mu? Ama kesinlikle çok ısındı Why you wanna fuck that? Hadi be sen de <laughs> Allah ustasını çağırsan kahve Okay. Aa, bir el sallayabilir misiniz oraya? <laughs>